İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Vakfı'nın kurban toplama e, başvurusuna red yanıtı verildiği ve size yönelik bir ifadesi oldu. Onun ifadesiyle aynen okuyorum. İhtiyaç sahibi yüz otuz iki bin ailenin evine bir kilo et girmesine gönlü razı olmayan, bayramda yüzleri gülmesini istemeyen bir kişi var. O da İçişleri Bakanı dedi. Sizin yorumunuz ne olur sözleri?
Dünyadaki bütün kötülüklerin sahibi benim.
İzin verildi mi?
Arkadaşlar, şimdi çok güzel bir etkinlikten çıktık. Gençler vardı aşağıda.
Kameralar.
Hepiniz de şahit oldunuz. Ya ne olursunuz siyasete alet olmayın ya. Sizden bir istirhamım var. Bakınız, siyasete alet olmayın. Bir tek söyleyeceğim bu.
Efendim burada sıcak siyasetin gündemi.
Siyasete, siyasete alet olmayın. Ne olursunuz siz değerlendirmelerinizi, siz basın mensuplarısınız. Yani e, bir siyasi parti mensubu değilsiniz. Bir ideolojinin taraftarı değilsiniz. Ondan sonra bir e, ne diyeyim e, kendinize ait yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi fotoğraf çekmek, olayı ortaya koymaktır. Anlatabildim mi? Siyaset sadece bu iş için söylemiyorum ya, siyaset alet olmayın.
Olayı çözmek için efendim hani e, izin verildi mi verilmedi mi
Efendim ama hani iddiaları hani birinci ağızdan sizden cevap almak için
Arkadaşlar siyasete
bilmediğim için.
iki ay bekletildiği yönünde iddialar var.
alet olmayın.
Yani birinci ağızdan sizden yanıt almak için soruyoruz efendim. Hani iki ay bekletildi mi?
Cevap hakkı dolmuştu efendim.
Kime cevap hakkı doğdu?
Size yönelik ithamlar iddiası vardı.
Ya bana bana yönelik o kadar itham var ki ben dünyanın en kötü adamıyım.
İki ay bekletildi mi başvuru?
<laughs> Hadi görüşürüz.